Hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte annemin lokantasına gidiyorum. Vlog çekiyoruz. Üstüme böyle bir şey, altıma da bir tayt giydim. Evet arkadaşlar, saçıma şöyle topuz gibi bir şey yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi yüzüme krem falan süreceğim.
Arkadaşlar şöyle dantel çoraba benzeyen bir şey buldum. Artık taytımın altına koyacağım. Başka düşün böyle taytımın altından şey yapacağım belli olmasın diye. Çünkü başka düzgün bulamadım. Şimdilik bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, dantel oldu, çok belli olmuyor. Çorabımı giydim. Şimdi gidip ayakkabımı giyeceğim. Evet arkadaşlar, ayakkabımı giydim. Evet arkadaşlar, artık ayakkabımı da giydiğime göre ben hazırım. Hoşçakalın.